Selamünaleyküm arkadaşlar. Almanya'dayız. Efendim, e, Almanya'da yol kenarlarında, levhalarda ceylan çıkabilir, geyik çıkabilir işareti var. Ben de hep arabayla giderken diyorum ki bir önümüzden geçse de bir görsem, mutlu olsam. Köye gittiğimiz zaman e, gece köyde yolculuk yaptı mı tavşanlar çıkar, arabanın önünden geçer ve çok hoşumuza gider doğal bir görüntü olduğu için. Biz de şimdi bir ormana girdik efendim. Ee, ormanda e, bu bölgede çok geyik ve ceylan varmış. Ağaçların arasından geyikleri, ceylanları görmeye çalışacağız. Az şöyle biraz ilerleyelim. Çok rahatlıkla görebiliyorsunuz. Burada birlikte ceylan ve geyik avına çıktık. Dağ keçisi de oluyor burada. Şöyle bir bakalım. Karşımıza çıkacak mı? Kameramanım görebiliyor musun?
Şu an görünürde ufukta bir şey yok. Ama kısmetimizde varsa olur hocam.
Ama e, kardeşlerimizin de görmesini istiyorum. Burada bir tane, iki tane görsek yeter. Şöyle bir süzeceğim yukarıdan aşağı. Şu bölgeye kadar gidelim. Ee, bir his var içimde. Göreceğiz diye. Çünkü bu bölgede çok fazla var. Bu arada çok güzel odunlar var yerde. Bunlar, bunları toplayabiliyor musunuz? Yasak değil mi? Alamıyor musunuz?
Yok, alabiliyorsun.
Alabiliyorsunuz değil mi? Çok güzel.
Ama maalesef saklanmışlar hocam herhalde.
Göreceğiz bir tane işte. Şuraya kadar, şuraya kadar gidelim.
Allah Allah.
Evet, ileride gördüm. Şöyle gelelim, hem de birkaç tane. Şu aradan bak Kenan abi şöyle.
Kameraman.
Ee, kameraman inşallah şimdi kameraman da görecek.
Kameraman göremedi.
Ee,
Evet gördüm.
şöyle bir yaklaşalım.
Gördüm gördüm.
Tam bir daha ben gözümden kayboluşan hizasını bulayım.
Ee,
Heh, tamam, şurada tam şu hizada. Şuradan yaklaşacağım. Evet. Şu anda bakın görüyorum. Biraz daha yaklaşacağım. Şu anda şu tarafa doğru geçiyorlar zannedersem. Ha, tamam, şurada gördüm. Şuradan yaklaşacağım. Evet. Bunlar dağ keçisi herhalde.
yok geyik hocam. Hı hı.
Geyik mi bunlar? Boynuzları yok ama bunların.
Yavrular da elik.
Yavrular.
Ceylan.
Evet arkadaşlar bakın, ormanda dilediğiniz gibi görebiliyorsunuz. Hatta bir bölge var. Tamamen oraya toplanmışlar. Elinizle yem bile atabiliyorsunuz ama böyle kırsallarda da gezdiğinizde rahatlıkla ceylanları, geyikleri görebiliyorsunuz. Çok güzel bir yer. Şu an net görebiliyorsun değil mi?
Hı hı.
Şöyle ben bir kameramızı pause yapacağım. Ee, daha yakın bir yerden görürsem onu da paylaşmaya çalışacağım inşallah.